Vezirköprü'den mi geldiniz? Otobüslerden mi indiniz? Tek tek demeye imkanım yok Velican. Cümleden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kapının arkasında da saçlarını tararsın. Kapının arkasında saçlarını tararsın. Yüzüne söylemiyorum kardeşim Velican da gerçekten çok delikanlı, harika bir adamsın. Al elmayı dilerim, çamurunu silerim. Velican kardeşim de ziyaretimize gelmiş. Kendisine huzurlarınızda çok teşekkür ederim. Vezirköprü'de doğdum, büyüdüm adam oldum. Vezirköprü'de doğdum, büyüdüm adam oldum. Babam oku oku diye yavlardı Velican'da, ben de davulcu oldum. Anam sofrayı kurmuş, niye ben yemeyeyim? Anam sofrayı kurmuş, niye ben yemeyeyim? Velican kardeşime de bir hoş geldin diyeyim. Ey benim nazlı yarim, rüzgarlar gibi esme. Ha bu Velican kardeşim de Vezirköprü'de sazıyla sözüyle bir tane.
Tuzlu olur diyorlar da Karadeniz'in kumu. Bilmeyenler öğrensin de Velican Vezirköprü ince sululu.